Biri de. Biri de şöyle. Bak Melek ama hızlı yap ki yani kapanacak hadi.
Yapışmıyor, yapışmıyor.
Tamam yapayım.
Neden bana yapışıyor?
Tamam Melek'in birincisini söyleyeyim. Melek alttan giyindirecektin. Niye bil... Tamam on. Me... Ay arkadaşlar. Melek'inki biri böyle.
Hayır. Bekle.
Ama hadi.
Tamam. Allah Allah. Takıyorum tacını.
Tamam hadi. Hayır.
Tamam dur.
Ay. Peki. Neyse hadi ver.
Göster.
Arkadaşlar Melek'inki de
Bye.
bakın tacı şöyle.
Hayır, ne yaptın?
Yanlışlıkla yaptım ya gıcık.
Tacı düzelt.
Arkadaşlar kendini güzel göstermek için çabalar. Melek kazanacak yüksek, yüksek ihtimalle çünkü ben biraz kötü kazandım.
Göster. Tepeni. <laughs>
Ama arkadaşlar şunu bir şey diyebilirim. Elbisenin altında spor ayakkabı ne, ne alaka? Ee, yazlık kıyafetin altında bot ne alaka?
Ama bu da bu e, e, şey.
Kocaman kadının elinde ta, kafasında taçtır.
Hayır, bunun bunu bu, bunu içirmeye götürüyor.
Melek sussana. Ne alaka? Elinde değil. Çocuğun elinde olması gerek.
Arka, ar, arkası arkası.
Falan filan. Neyse.